Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ve tek hesaplaşmada kupa kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Kupama bakabilirsiniz. Başlıyoruz. Allah'ım inşallah yenerim ya. Yenemezsem kupa gidiyor işte o. O biraz kafadan sıkıntı işte. Hadi bakalım. Buz buz senin. Aha. Buza buz. Kim yener acaba? Şöyle gideyim ben. Adam var orada. Ya benim işim adam. Şöyle kaçın. Abi. Siz onunla savaşın. Buz yen sen onu. Gel. Gel paşam. Paşam. Hayır. Hayır ya. Üçüncü olduk yine de iyi. Yani güzel ya. Güzel oynadık. Ama yine de iyi oynadık he. Buzla oynamayacağım. Hangisiyle oynasam? Şöyle iyi karakter. Güzel ya. Ya nasıl yenemedim ya onu? Ama ben onu şey yapmıştım. Nasıl oluyor? Hem biraz mantık yok mu? Ay Frank var. Sıçtık. Vallahi çok kötü oldu. Aha. Frank'i şey. Frank uzaktan şey yapabiliyor ya. Neredesin? Neredesin? Abi buzu ben yenerim. O bana şimdi geliyor lan. Ya peşinde oldum. Nasıl savaş? Ben keşke savaşmasam. Kupalaş benim şimdi. Ben az oynarım ya. Bir dakika falan.
Savaşacağız yani. Savaş savaş. He. Bana doğru şey atamaz ki.
Try my new perfume.
Bekle, ben ona attığımda zehirleniyordu galiba.
I won't like your next
Nasıl? Nasıl? Nasıl olur?
Here for the trophies.
Arkadaşlar bir dakika falan bekleyin. Arkadaşlar döndüm. Şimdi yine basalım. Ya, kupa kasmak aslında önemli ya. Arkadaşlar yoksa yani adam beğenmez ki yani takımını. Bakalım. Yani oyuncular var.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Gotta get rid of that smell.
Bekle o gelsin bir tane. Gel kardeşim. Tamam. Bir kişi gitti. Hop şunu da şöyle. Hadi be. İkisi de iyi bir oyuncu. Evet. Ben ultimate'i açarım. Ya internet, internet. Çok fena kasıyor. Şimdi kullanmayacağım. Oradaki şeyi kullanacağım. Tamam, çok iyiyiz. Hadi yenerim. Herkes yener desin. Hadi. Hadi. Yes be. Bu da sana hareket olsun. Yes. Şu andaki iyi gidiyoruz yani.
I'm only here for the trophies.
İyi ya. Güzel. Şu anda iyi. Benim için. Yine oynayalım.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag gotta get rid of that.
Şimdi bunu ben öldürürüm. O uzağa gelemediği için. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm bak. Ben öldürdüm. Ben öldürmüştüm. Gel buraya. Bak abi uzaktan sıkıyor, ne kadar bir. Abi gel bak. Ya. Yine de öldü. İyi. Ya altı kupa ne ya?
I'm so overpowered. About this.
Şöyle iyi ya şu anda. Ama biraz kötü oynadım sanki.
So overpowered. About the. Try my new perfume.
Oha ne aldık ya.
I will destroy you.
Hayır. Hayır ya. Bu nasıl iş ya? Ya.
Did someone here unfollow me?
Nasıl iş ya? Nasıl iş ya? Ya. Arkadaşlar bu arada bu galiba kaçıncı maçımda oğlum bu? İşte beşinci falan.
Trophies.
Beşinci falan.
Breathe again.
O. Bak. Üf, çok iyi oynarım ben bu arada. Hadi abi. Hadi yes. Abi internet çok kasıyor. Oo. İnternet. İnternete ben var ya.
Time to update my
Öyle bir şey yaparım ki. Rod benzer. Rod benzer. Bu nasıl bir... Hey George versene George. Max Michael bende de yok. Nerede oğlum bunlar? Aha. Gel kardeşim.
zombie by me.
Mavi, my me, my me, my me, my me, my me.
I'm so overpowered. About the.
Şimdi. Şimdi. Elime düştünüz. Nah, nah, nah. Hayır, hayır. He, he, he. He, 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 he. Gel. Geliyorum, bekle bekle. Kaçma oğlum. Kaçma. Nasıl değil? Oo, çok kötü oldu. Ölüyordum. Ölüyordum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. <laughs> Gel buraya gel.
I can finally breathe again.
Ya kaçıyor ya. Ya kaçıyor ya. El bilim ya. Kaçma gel. Kaçma. Allah. Hayır hayır. Kaçma. Ya kaçma ya.
And I
<clears throat> Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
I'm so overpowered. About this.
Bir maçta oynayayım. Ondan sonra bitireyim ya yani. Arkadaşlar, bugün hep halim yok. Hem sıkıntılıyım galiba. Neyim bilmiyorum işte.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
Oğlum ne ara oradan gitmiş ya. Oo. Oo. Gol. Şunu öldür. Vallahi öldür bak. Abi. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Oraya.
They say she's too
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone ve zili açmayı unutmayın. Bay bay.